Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 17 Aralık 2023 ve konumuz yerel seçimler. 31 Mart 2024'te gerçekleşecek yerel seçimler, yani belediye seçimleri. Aslında İl Genel Meclisi seçimleri de var bunun içinde, muhtarlık seçimleri de var. Ama insanlar daha çok belediye seçimi olarak tanımlıyorlar. Yani yerel seçimleri konuşacağız ve özel olarak tabii ki DEM Parti'nin seçim planı, seçim stratejisi. Şimdi bir yandan DEM Partisi, yani daha önceki adıyla HEDEP, ondan önceki adıyla Yeşil Sol Parti, HDP vesaire, yani DEM Parti'nin adayları başvurularını yapıyorlar ve hemen hemen işte bütün illerde, ilçelerde, beldelerde insanlar gidip partiye adaylık için başvuru yapıyor ve bir mekanizma belirlenmiş, ön seçimler. Yani bütün aday adayları ön seçime girecek ve işte ön seçimde çıkacak adaylar daha sonra parti tarafından aday olarak ilan edilecekler. Bu noktada, yani bu hususta DEM Parti kararlı bir şekilde seçim çalışmalarını sürdürüyor ki adaylık başvuruları takvimi de netleşti. 20 Aralık'a kadar başvurular olacak. 20 Aralık'a kadar herkes gidip işte başvuru formunu tamamlayıp partiye teslim edebilir. Daha evvel 10 Aralık'a kadardı ama bu süre uzatılmış ve daha sonra ön seçimler olacak ki bugün Mezopotamya Haber Ajansı'nda Fırat Can Arslan'ın bir haberi var ve Fırat Can Arslan bu konuya dair bilgileri sıralamış ve DEM Parti yerel yönetimlerden sorumlu eş genel başkan yardımcısı Rüştü Tiryaki konuya dair bilgiler veriyor. Hemen bu bilgileri sizinle paylaşayım. Sonra DEM Parti Parti Meclisi'nin açıkladığı seçim stratejisi, seçim planı, seçim tavrı veya tutumu, artık adı neyse buna ilişkin bilgileri size aktarıp yorumlamaya çalışacağım. Şimdi 20 Aralık'a kadar insanlar, yani aday adayları gidip başvuru yapabilirler. 20 Aralık'tan sonra parti uzatır mı uzatmaz mı belli değil ama öyle anlaşılıyor ki uzatmayacak. Çünkü o seçim, yani Ocak ayının ortalarına doğru aday listelerinin açıklanması bekleniyor. Şimdi daha sonra, yani bu adaylık başvuruları tamamlandıktan sonra 200 yerde, 200 il ve ilçede sandıklar kurulacak ön seçimler için. Yani DEM Parti kendi üyelerini, kendi seçmenlerini çağıracak, davet edecek ve diyecek ki işte gelin burada Örneğin falan ilde veya ilçede bu kadar şey var, aday adayı var. Bu aday adayları içerisinde hangisinin aday olmasını istiyorsunuz diye soracak onlara ve bunun için 200 merkezde sandıklar kurulacak ve bu sandıklarda tabii işte çıkacak iradeye göre Ocak ayının ortalarına doğru takriben, yani net bir tarih yok, illa ki şu gün olsun denilmemiş. Fakat Ocak ayının ortalarına doğru, yani ilk veya ikinci haftada birlikte veya peş peşe aday listeleri açıklanacak. Yani belediye başkan adayları, eş başkan adayları, sonra belediye meclisi, işte büyük şehir olmayan illerde şeyler, il genel meclisi, encümen deniliyor onlara vesaire. Yani DEM Parti'nin seçim planına göre 15 Ocak işte veya Ocağın 20'sine kadar bu adaylar açıklanmış olacak. Ve tabii ki şimdi diğer örneğin 500 bin nüfusluk bir kente insanların çoğunun, seçmenlerin çoğunun gidip işte partide adayı belirlemek için oy kullanmayacağı belli. Ama Rüştü Tiryaki demiş ki örneğin demiş 500 bin kişinin oy kullanacağı bir şehir, büyük şehir için en az 15-20 bin kişi ön seçime gidip oy kullanacak. Yani bu süreçte yer alacak. Bu şu demektir. Örneğin mesela diyelim 250 bin kişilik bir kentte işte 10 bin, 10 bine doğru insan oy kullanacak. Partinin taraftarları oy kullanacak ve orada bir şey çıkacak. Yani aday sonra belirlenecek. Şimdi arkadaşlar bu adaylarla ilgili bilgileri. Diğer yandan bugün DEM Partisi Parti Meclisi sonuç bildirgesi açıklandı. Kent uzlaşısıyla halklar yönetecek şeklinde bir başlıkla bir şey yaptılar, açıklama yaptılar. Biliyorsunuz geçen hafta Merkez Yürütme Kurulu toplanmıştı ve Merkez Yürütme Kurulu 81 ilde kendi adaylarıyla seçime girme eğilimini parti meclisine devretmişti. Parti meclisi bunu şey yapacak, değerlendirecek demişlerdi ve 16 Aralık günü DEM Parti Meclisi toplantısı oldu ve bir sonuç bildirgesi açıklandı. Şimdi burada 10 maddelik bir şey var. 10 maddelik kararlar var ve deniliyor ki 2024 yılının yerel seçimler sonuçları itibariyle bölgede ve Türkiye'de ciddi siyasi etkileri olacak vesaire. Türkiye'nin sorunları müzakere yöntemleriyle ancak çözülür. Bu genel bir perspektif sunmuş. Yerel demokrasi, demokratik uzlaşı, özgür siyaset, evrensel insan hakları ve kadın özgürlükçü politikaları esas alan herkesle müzakere etmeye hazırız demiş. İdeolojik politik duruşumuz ve siyaset dilimizle ne statükocu ne de restorasyoncu çizgiye benimsiyoruz. Burada üçüncü çizgi, üçüncü yolun önemine atfediliyor. Yani işte bir yandan CHP, yani bir şey pardon AKP ve küçük ortakları statükoyu koruyorlar ama CHP ve ortakları da restorasyoncudur. Yani dolayısıyla DEM Parti sistem dışı kalmış bütün kesimleri temsil eden, toplum odaklı bir siyaset yürüten bir siyasi parti olarak kendi üçüncü yol siyasetini de ısrar ediyor ve deniliyor ki bakın burada demokrasi, barış, özgürlük ve adalet değerlerini öne örecek üçüncü yol temel stratejik hatımızdır. DEM Parti kendisine mücadele ve müzakere partisi olarak tanınmaktadır. Bu yol sadece seçimde kazanım elde etme yolu değildir. Bu yol aynı zamanda Kürt sorununun demokratik çözümü, kayyum gasplarına karşı halk iradesine karşı çıkma, yolsuzluğa ve çürümüşlüğe karşı halkın işine, aşına, yaşamına ve özgürlüğüne sahip çıkma yoludur. Şimdi burada dördüncü madde diyor ki, bu önemli. İzleyeceğimiz stratejiyle 2024 yılı yerel seçimlerde kayyum atanan belediyelerimizi yeniden halk iradesiyle yönetmek üzere geri alacağız. Bunun yanı sıra daha önce yönetimde bulunmadığımız birçok il, ilçe, belde belediyesinin seçimlerini kazanacak ve halkı yolsuzluktan, rant şebekelerinden ve kimliğimizi inkar edenlerden kurtaracağız. Bu hedefimize ulaşmak için parti adımızla çeşitli işbirlikleri ve güç birlikleri kurarak ilerleyeceğiz. Yani bu daha çok Kürdistan kentlerinden bahsediliyor. Peki Türkiye kentlerinde ne olacak? Yani diyelim ki DEM Parti bazı yerlerde zaten kazanıyor. Bazı yerlerde de kazanma potansiyeli çok güçlü. Bazı yerlerde de kazanma ihtimali yok. İstanbul diyelim ki İzmir, Adana, Mersin kazanma Mersin'de aslında var. Yani kazanma şeyi ihtimali zayıf fakat belirleyici olacak. Yani kendi kazanmaz ama kimin kazanacağını belirleyebilecek bir konumda. Yani Türkiye kentlerinde o konuya da 5. maddede temas ediliyor. Deniliyor ki Türkiye'nin batısında ise kenti var eden, yaşatan sosyal ve siyasal dinamikleri geniş ölçekte kapsayan tüm kurum, kuruluş, işçi, emekçi, ekolojist, kadın, gençlik, halklar ve inanç örgütleri, siyasi partiler, emek ve meslek örgütleri, demokrat ve vicdan sahibi yurttaşlar, tüm toplumsal taraflar ve siyasi aktörlerle görüşmek, müzakere etmek, birlikte yürümek, ortak mücadeleyi örecek kent uzlaşısı zeminini oluşturmaya öncelikli görev olarak görüyoruz. Şimdi tabii bütün maddeleri okumayacağım ama son maddede şöyle bir şey var. Parti meclisimize ortaya çıkan irade önümüzdeki yerel seçimlerde sadece bir başarıyı değil, büyük bir zaferi getirecek. Biz kazanınca bu ülkenin ezilenleri, emekçileri, dışlananları, yok sayılanları kazanacak, kentler kazanacak. Bu duygu ve düşüncelerle Türkiye halklarını selamlıyor. Mutlaka kazanacağımızı belirtiyoruz denilmiş. Şimdi burada arkadaşlar, tabii dün Tuncer Bakırhan'ın konuşmasına da bakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Tuncer Bakırhan ne demişti? Hemen videosundan izleyelim. Sonra ben kendi yorumumu birkaç cümleyle özetlemeye çalışacağım.
Çalışmalarımızda bölgeden kayyumları tabii ki def edeceğiz. Ülkenin batısında da uzun zamandan bu yana söylediğimiz halklarımızın kazanacağı, emekçilerin kazanacağı ve yerel yönetimlerde bulundukları her yerde temsil edilecekleri bir modeli esas alacağımızı belirtmiştik. Yine tekrar ediyoruz. Değerli arkadaşlar, yakın zamanda işte bizim dahil olmadığımız birçok tartışmada partimiz adına işte birçok yorum yapılıyor, tartışma yapılıyor. Partimizin nasıl bir politik tutum takınacağı dışımızda tartışılıyor, yazılıyor, çiziliyor. Biz şunu belirtmek istiyoruz. Biz kimsenin ilk yardım çantası değiliz. Her sandıkta başı gözü yarılanlara sürekli her daim pansuman için yetişecek yedek bir güç olmadığımızı belirtmek istiyoruz. Bizim için toplumu yok sayanlar, sermayeyle kol gezenler meşru değildir. Partisinin bir önemi yoktur. Bizim için yolsuzluk yapan hırsızdır. Partisinin bir önemi yoktur. İster ampul, ister ok olsun, her kim ki demokrasiden kaçıyorsa, Kürt sorununun demokratik çözümünden kaçıyorsa, en temel belediyecilik hizmetlerini bile yapamıyorsa biz karşısındayız.
Evet, şimdi aslında çok net. Bence DEM Parti yani geçmiş Mayıs ayındaki seçimlerdeki bir takım eksiklikler, bir takım yetersizlikler ve tabii bütün baskı ve saldırılara, karalama propagandalarına rağmen doğru bir siyaset yürütüyor. Acele etmiyor. Kendi net tutumunu, ilkesel tutumunu, üçüncü yol çizgisini net bir şekilde ortaya koyuyor ve tartışmaya, görüşmeye, müzakereye hazır olduğunu da belirtiyor. Zaten parti meclisinin sonuç bildirgesinde bu vardı ki bir siyasi partidir ve bir siyasi partinin peşinen her şeye bütün kapıları kapatması zaten kendi doğasına aykırıdır. Yani bir partinin işi, siyasi partinin işi müzakere etmek, kendi siyasetini yaygınlaştırmak, kendi siyasetin çerçevesinde herkesle görüşmek, herkesle müzakere etmek ve maksimum kazanımlar elde etmektir. Bu yerel seçim bağlamında böyle olur, genel seçim bağlamında başka bir türlü olur vesaire vesaire. Dolayısıyla şu anda DEM Parti'de kendi net tutumunu ortaya koymakla beraber acele de etmiyor. Bir yandan işte başta belirttiğim bu aday adaylık takvimi işlerken diğer yanda da işte hem kazanma ihtimali olan yerlerde kendi çalışmalarını sürdürüyor ve Türkiye kentleri içinde ayrı bir planlama üzerine çalışılıyor. Şimdi bu süreçte yapılması gereken nedir? Elbette ki bu üçüncü yol siyasetinin önemini bir kez daha Türkiye halklarına kavratmak.
Yani çıkış ne AKP, MHP ve onun ortaklarıyladır. Çare veya çözüm veya çıkış ne de CHP ve ortaklarıyladır. Çıkış, çare üçüncü yoldur. Üçüncü yol ne kadar güçlenirse Kürt sorununun çözümü de o kadar çabuklaşır. Diğer sorunların çözümü de o kadar yakınlaşır ve dolayısıyla seçim süreçleri de bu üçüncü yol siyasetini daha görünür kılmak, daha iyi kavratmak için vardır. Yoksa mesela sadece bir belediye, o belediye, bu belediye falan meselesi değildir ve DEM Parti'nin yetkilileri, parti meclisi, eş başkanlarının yaptığı açıklamada da bunu görüyoruz. Tabii amaç bellidir. Burada amaç demokrasi, demokratikleşmek ve zaten Kürdistan kentlerinde kayyumları oradan çıkarmak, işte bazı başka belediyeler, mesela Şırnak Belediyesi var, işte Bingöl Belediyesi var, başka belediyeler var. Onların da tekrar kazanılması, daha evvel kazanılmıştı, tekrardan kazanmak. Şimdi arkadaşlar görüyorum ki mesela bazı dijital medya şeylerinde falan hemen böyle negatif enerjinin eleştiriler, işte şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Hayır. Örneğin mesela adaylık sürecinde herkes gidip aday adayı olabilir. Ama mesela diyelim ki şu anda bu yayını izleyen veya kendi evinde oturan veya herhangi bir partili bu sürece nasıl katılacak? Ön seçim olacak. Gidip orada oyunu kullanabilir. İmkanı varsa, kendine güveniyorsa gidip aday adayı olabilir. Yani katılmak gerekiyor. Katıldıkça değiştirebiliriz. Katıldıkça değiştirebilirsiniz. Katılmayacağım. Sadece bakacağım. Aa falan kişinin oğlu, aa falan kişi bilmem evvelki sene ne demişti falan. Aa bu mu aday adayı falan. Şunun tipi bilmem ne. Bu tür negatif enerjilerle, kısır tartışmalarla bence bu süreci şey yapmasın kimse. Yani karalamasın. Bir bu. İkincisi tabii şimdi mesela İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerler var. DEM Parti buna ilişkin de bir siyaset yürütüyor yani. Yani buna ilişkin bir Tuncer Bakırhan diyor ki biz kimsenin ilk yardım çantası deriz. İşte çeşitli ilkeler var. Ranta, hırsızlığa, işte faşizme karşı bir parti olarak ve sadece bir kenti de değil, tüm fotoğrafın tümünü düşünerek hangi adımlar gerekiyorsa o adımları atacak. Onun için bu seçimlerde DEM Parti, Tuncer Bakırhan'ın bugün İzmir'de söylediği gibi büyük zaferler elde edecek. Yeter ki işte çeşitli hatalar, çeşitli yetersizlikler girilmesin. Yeter ki topluma kulak verilsin. Yeter ki Mayıs'ta yapılan öncesinde seçim sürecinde ve sonrasında yapılan bir takım yetersizlikler tekrarlanmasın. İşte o zaman bence DEM Parti ve DEM Parti'ye gönül veren herkes bu seçimlerde kazanmış olacak diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.